Evet değerli takipçilerimiz, bugün hafta sonu günlerden pazar. Kaz Dağları'na çıktık. Burada Karadenizler Derneği'nin bir piknik alanı var. Size çadır kamp da kurabiliyorsunuz. Oraya geldik. Şimdi Defne'ye de kozalak topladık buradan. Semaverimizi yaktık. Çadırımızı kurduk burada. Bugün buradayız. Bu tarafa gelenler, yani Balıkesir Edremit tarafına gelenler, Kaz Dağları'nda böyle piknik yapacak yerler ararsanız hemen Hanlar bölgesi dediğimiz bölge burası. Bugün bayağı bir kalabalık, bayağı bir insan var burada. Burada mangalınızı yapabiliyorsunuz. Semaverinizi yakabiliyorsunuz. Zaten hemen Hanlar bölgesine çıkarken yolun kenarında kalan bir yer. Ana yolun kenarında kalan bir alan burası. Böyle piknik yapmak için doğanın içerisinde çam ağaçlarının altında mangalınızı yapabileceğiniz, böyle kafanızı dinleyebileceğiniz bir alan. Birçok kişi burayı bilmiyor. Burası daha yeni yeni düzene giren bir yer. Yine burada buraya geldiğiniz zaman suyunuz var burada. Lavabo ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bir alan var. Hemen bakın şu ileride, şöyle yaklaştırmaya çalışayım. Bakın şu ileride hemen var. Çocuk parkı var yine burada girişte.
Çocuk parkına götür.
Tamam, çocuk parkına gideceğiz.
Tamam bir de ama şimdi.
Bakın hemen ana yolda şurası. Yani şöyle yakınlaştırayım. Hemen bakın şu ilerisi ana yol. Hemen ana yolun kenarında böyle Yenice, yani Çat tarafına giderken, Hanlar bölgesine çıkarken kalacağınız bir yer.
Sen tutar mısın? Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Heh.
Sizi çok seviyorum.
Tamam, aferin. Evet, dediğim gibi böyle doğayı sevenler, kamp alanı ihtiyacı olanlar bu bölgelere gelebilirler. Hep burada devamlı size ille villa tanıtımı, daire tanıtımı yapmıyorum. Böyle piknik alanlarında da efendim aşkım.
Bak şimdi.
Tamam, bir şey olmaz, gel. Böyle piknik alanlarında bu yörenin güzelliklerini de sizlere sunmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bu taraflara geldiğinizde bizim burada yazın Karadeniz şenliklerinde yapıldığı alan burası yine. Buraya gelip rahat bir şekilde pikniğinizi yapabilirsiniz. Kafanızı dinleyebilirsiniz. Pazar günleri de zaten bugün pazar. Gerçekten bayağı bir kalabalık. Efendim.
Tamam, hadi geçiyoruz şimdi. Şimdi biz de birazdan mangalımızı yakarız. Çadırımızı kurduk. Gece durumuna bağlı. Eğer çok soğuk olmazsa burada kalırız. Çok soğuk olursa da zaten gece döneriz diye tahmin ediyorum.
Buradan böyle
Evet, devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar.